Tabii bu takımın savunmayla alakalı söylenecek şeyi bu sene Hı?
Burada savunmaya geçmeden önce arzu ediyorsan şunu söyleyelim. Şimdi çok önemli spor adamları da takip ediyor. Az önce sevgili Mehmet Ayan katıldı. Fatih Söylemezoğlu katıldı. Erdem Can var. Bunlar da bir defa ilgilendikleri için Erdem Can bir kere daha katıldı. İlgilendikleri için de teşekkür ediyoruz. Şimdi Ertuğrul Sağlam diyecektim ya. Sen futbol şeyine başlayacak mısın? Yani böyle ağzından kaçtı ama.
Vallahi. Geleceğim o zaman.
Vallahi bilmiyorum da şimdi Ertuğrul'la beraber Ertuğrul Sağlam dedim yani. Ertuğrul Erdoğan'la beraber <laughs> Ertuğrul Erdoğan'la beraber şimdi İtalyan milli takımının savunma organizasyonundaki detaylarına geçeceğiz.
Boş ver söyledim.
Gene görüntülü bir şekilde Ertuğrul, istiyorsan sen başlarken ben de görüntüye çevireyim.
Şimdi bu benim gördüğüm son zamanlardaki en iyi savunma yapan İtalyan milli takımı. Yani hakikaten ben daha önce kamplarına da katıldığım için bu şeyin, jenerasyonun ve bu coaching staff'ın çok iyi tanıdığım bir ekip bu. Şimdi tam sahadan baskılı savunmayla başlıyorlar ve bu ciddi bir agresiviteyle başlıyorlar. Top kapmaya dönük savunma yapıyorlar. Dolayısıyla bizim öncelikle kısa oyuncularımızın bu tip top kayıplarına dikkat etmesi lazım.
Mavi takım İtalya.
Mavi takım İtalya.
Şu an savunmadalar.
Evet.
Evet. Kendi adamlarını bırakıp ikili sıkıştırmalara.
Çok risk alarak yapıyorlar.
Evet.
Evet. Bu bizim run and jump dediğimiz tarzda bir savunma. Ve gördüğünüz gibi hataya sevk etmek için çok fazlaca double team'ler kullanıyorlar.
Aslında burada şöyle bir detayı da söylememiz lazım. Presi belki bazen geçebilirsin ama geçtikten sonra hücum ederken kötü atış da presin başarısı. Demin olduğu gibi.
Aynen öyle.
Demin artık geçtik zannettiler yarı sahayı ama topu tribüne attılar.
Aynen öyle. Aynen. Dün konuştuğumuz gibi bu bizim atış seçimimiz aslında top kayıpları kadar bence önemli. Dolayısıyla bu baskılı savunmaya dikkat etmemiz lazım. Yarı sahada da yine bu bizim pick and roll savunması dediğimiz savunma genelde geride duruyor ama ben Dixon'a tahmin ediyorum bir double team yapacaklar.
Yani geride dediğin şey buradaki uzun oyuncunun içeride bekliyor.
Evet, uzun oyuncu geride bekliyor ve şuradaki oyuncu da genelde şuraya kadar getirip ona duvar diyorlar İtalyanlar.
Evet, agresif oynamıyor. Evet. Evet.
Duvar görevi görüyor. Dolayısıyla çok içeriye, yani 3 sayının içini savunarak yapılan bir savunma bu. Bizim dış oyuncuların iyi pozisyon alıp bu boş atışları değerlendireceğini ben düşünüyorum.
Tabii şimdi Dixon seninle beraber seyrettiğimiz Almanya maçını bu kadar mı görüntülerimiz?
Evet.
İstiyorsan bir daha sadece en baştan itibaren hem konuşalım hem görüntüyü verelim. Hiç durdurmayalım. Hem seyirciler İtalyan milli takımı hakkında bilgi sahibi de olsunlar. Biz de konuşmaya devam edelim. Dixon'la ilgili bir soru gelmişti. Ben şimdi tekrardan sevgili Erdem Can'ın Fenerbahçe Ülker, şimdi Fenerbahçeoğlu, Fenerbahçe takımının asistan koçu, çok önemli, yazında NBA'ye dahil orada gitti, orada Utah Jazz'da.
Evet, Utah Jazz'la beraber bir ilk aslında Türk basketbolu adına.
Ondan sonra onun yardımlarıyla, Ertuğrul'un organizasyonuyla bir daha İtalya milli takım hücum organizasyonunu seyrediyoruz. Biz artık konuşmayacağız, yani konuşacağız. Siz de İtalyan milli takımı genelde mavi takım olacak. Buradaki görüntü hepsine mavi takım.
Evet, mavi takım.
İstiyorsan sen başlat, biz de ben sana bir soru soracağım. Çünkü burada demin bizi seyreden bir arkadaşımız dedi ki ya bu savunma organizasyonu sırasında preste Dixon'ın sorunları olacak mı dedi. Ne düşünüyorsun yani? İtalya milli takımın yaptığı bu tam saha baskılı ara sıra sıkıştırma preste.
Şimdi Dixon'ın mutlaka sorunları olacak ama Dixon eğer akıllı olursa biz çok boş atış bulacağız diye ben tahmin ediyorum. Çünkü Dixon'a yapılacak olan bütün bu ikili sıkıştırmalarda topu elinden erken çıkarırsa ve bizi çabuk ekstra paslarla topu boş oyuncuyla buluşturursak ben çok rahat pozisyonlar bulacağımızı düşünüyorum. Yani o yüzden mutlaka Ergin de buna yönelik taktik çalışmayı yapmıştır tahmin ediyorum. Dolayısıyla ben en azından maçın büyük bir bölümünde bunun bizim için sorun teşkil etmeyeceğini düşünüyorum ama
İnşallah.
tabii mesele sadece Dixon değil. Bizim diğer oyuncuların da bu pick and roll'u nasıl oynayacağı. Ben Dixon dışında hiçbir oyuncuya double team'e gideceklerini düşünmüyorum. Maçın başında Dixon'a double team'e giderler mi?
Bu arada Almanya'dan Ümit Avcı son bölümüne katıldı. Ümit'e de bugünkü yazısından dolayı ben tebrik ediyorum. Gökhan Germen'le Gökhan Türe'ye de, Volkan Üstün Yıldız da oradaysa onlara da çok selam. Bütün yazılarınızı bekliyoruz. Şimdi Burak Gören de katıldı. Sen prese karşı anlatırken bizim Ümit eski yayın arkadaşımız olduğu için Ümit Avcı, ona da buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
<laughs> Selamlar Ümit.
Size de Allah kolaylık versin. İyi bir turnuva olsun sizin açınızdan da inşallah. Sen İtalya milli takımının hücum organizasyonundan da istiyorsan tekrar bir şeyi söyle. Biz hücum organizasyonunda Ergin'in söylevlerini de şey yaptınız. Zaten ikiniz birbirinize konuşmalarınıza uyuyorsunuz. Şimdi aynı geliyor. Tekrardan şey yapıyoruz. Savunma prese başladı tekrar. Sen Ergin'in düşüncelerini bu görüntüler ışığında bir kere daha özet, kendininkiyle de şey yaparak, bağlaştırarak.
Yani şimdi kısaca önümüzde bir her pozisyonda agresif olmaya çalışan savunmada bir İtalyan milli takımı var. Burada top kayıpları bizim için çok önemli. Atış seçimleri çok önemli. Bir diğer konu biz erken pick and roll'larla Dixon'ın oynayacağı sonuca gitmeye çalışırken mutlaka burada onların savunması biraz daha, pick and roll savunması biraz daha şey olacaktır, yumuşayacaktır, agresif olmayacaktır yarı saha savunması kadar. O topu çabuk döndürmemiz lazım. Bir. İkincisi, bizimle ilgili bölüm çok kuvvetli olduğu yerler kısa oyuncuların yaratıcılığıyla başlayan pozisyonlar. Özellikle 2 ve 3 numaralarda Gentile, Belinelli, Aradori, Hackett. Bizim burayı iyi savunabilmemiz lazım. Onların oynayacağı erken pick and roll'ları geriye çabuk dönüp uzunlarımıza çok iş düşüyor. Orayı iyi savunmamız lazım. Pick and roll'lardan sonra yapılan içeri ataklar, penetreler var. Çok çabuk ortaya çoğalıp orayı iyi kapatmamız ve tekrar pasla beraber dışarı çabuk açılmamız lazım. Yani işin özetinde ben İtalyan milli takımının kağıt üzerinde şu anda bizden daha hazır olduğunu görüyorum ama bir turnuva. Turnuvanın ilk maçı. İlk maçta her şey olabilir. Ve iyi bir konsantre olan milli takım neler yapabileceğini Almanya maçında, Litvanya maçında, Yunanistan maçında bize gösterdi. İtalyan milli takımı bu takımlardan çok daha iyi bir takım değil. Ben kendi oyunumuza konsantre olduğumuz, kendi işimize konsantre olduğumuz sürece her takımı bu turnuvada yenebilecek güce sahip olduğumuzu düşünüyorum. Bu pozitif enerjiyle de başlamak lazım diye düşünüyorum ve son cümle benim açımdan arkadaşlara bu yarınki maçta başarılar diliyorum. Yüreğimiz, kalbimiz, bütün dualarımız onlarla.
Ben de sana teşekkür ederim. Bayağı uzak yoldan da geldin, emek de verdin. Güzel de olmuş. Bir iki denedik. Ben şimdi tekrar deneyip bunu YouTube'a da yüklemek istiyorum. Çünkü geçen akşam, geçen gün Aydın abiyle beraber yaptığımız programı çok soran oldu tekrar seyretmek için. YouTube'u da kullanmayı öğreneceğim yakında inşallah. Ben de milli takımımıza başarılar diliyorum. Tekrar Erdem Can'a bize yaptığı yardım için teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Kaynağından ve emeğinden yararlanmamızı sağladı. Bize paylaştığı için bunu tekrar teşekkür ederiz. Yayına katılanlara da teşekkür ediyorum. Sizin de ağzınıza ve desteğinize sağlık. Almanya'daki arkadaşlara da selam ediyorum. Onlara da kolay gelsin. Milli takımımıza da başarılar diliyorum. Şimdilik, bugünlük iyi akşamlar, iyi günler.